Merhabalar, Artuklu Proje İmam Hatip Lisesi'nin sevgili öğrencileri. Öncelikle hepinizi çok özlediğimi, okulumuzu çok özlediğimi belirtmek istiyorum. Daha sonrasında da neden böyle bir video çektiğimi sizlere açıklamak istiyorum. Gençler, malum ülkemiz e, oldukça zor ve e, kaygılı bir dönemden geçiyor. E, sizlerin de e, evlerinizde yaşamış olduğunuz kaygıları, endişeleri çok iyi anlıyorum. Çünkü e, rehber öğretmeniniz olarak e, benzer kaygıları ben de yaşıyorum, ben de hissediyorum. Ancak hepimizin bilmesi gereken bir şey var. O da şu, e, vatandaş olarak evlerimizde kalmak ve devletimizin bize öngördüğü tedbirleri gerçekleştirmek. Daha sonrasında da bu sürecin tabii ki sonlanacağını, geçeceğini ve belleğimizde e, yer edineceğini, kötü bir hatıra olarak belki ya da bize kattıklarıyla, bize öğrettikleriyle belleğimizde e, yer edinecek bir hatıra olarak bakacağız buna. Ee, sizlerden ricam var, şu, ricalarım var daha doğrusu birkaç ricam var. Ee, bir tanesi şu, evlerinizde tabii ki kalmanız ve eğitim öğretim sürecinizin aksamaması adına uzaktan eğitime e, elinizden geldiği şekilde katılım sağlamanız ve daha sonrasında da e, öğretmenlerinizi dikkatli bir şekilde bilgisayar üzerinden dinleyerek ya da televizyon dinleyerek e, sonrasında gereken, üzerinize düşen şeyler nelerse, bunlar konu tekrarları ve bol bol soru çözümleri. Bunları gerçekleştirmeniz ve daha sonrasında da hocam e, sadece evde mi, e, evde ders çalışalım diye mi bu videoyu çektiniz diye bazılarınızın e, soracağını tahmin ediyorum. Tabii ki de hayır. Daha sonrasında da yapacağınız çok güzel şeyler var. E, bunlardan bir tanesi belki size biraz klasik gelecek ama bol bol kitap okumak ee, ve gerçekten kitapların o bizi götürdüğü o farklı dünyaları keşfederek zihnimizi birazcık da olsa bu e, süreçten uzaklaştırabilmek. Sizlerden ricam kitaplar okuyabilmeniz, e, imkanınız varsa filmler izlemeniz, daha sonrasında da evde sevdiklerinizle birlikte kaliteli vakit geçirmeniz. Kaliteli vakitten kastım, bu bir hobi olabilir, yapmaktan hoşlandığınız bir aktivite olabilir. Bunu gerçekleştirmeniz, kardeşlerinizle, ablalarınızla, abilerinizle sohbetler edebilmeniz ya da gündelik hayatınızda işte gerçekleşmesi gereken şeyler nelerse, annenize, babanıza yardımcı olmanız gereken durumlar neyse bunları gerçekleştirebilmeniz. Peki hocam siz ne yapıyorsunuz bu süreçte? E, İlla ki merak ediyorsunuzdur. Benim de bin parçalık bir puzzle'ım var. E, bu puzzle'ımı e, yapıyorum ve bitmek üzere, çok az kaldı. Onu yapıyorum, e, kitap okuyorum. E, hatta okuduğum kitaplardan bir tanesi şu anda yanı başımda. Onu sizlere göstermek istiyorum.
E, kitap okuyorum. Aynı zamanda bir ev hanımı olarak e, evimde bolca rahat bir şekilde temizliğimi gerçekleştiriyorum. Ve tabii ki de e, gündemi takip ediyorum bir yandan da. E, üzerime düşen vazife neyse e, bunları e, yapmaya çalışıyorum bir vatandaş olarak. Aynı zamanda da e, rehber öğretmeniniz olarak sizleri bir nebze de olsa rahatlatabilmek, bir nebze de olsa iyi hissettirebilmek ya da tebessüm ettirebilmek için e, bu videoyu hazırladım. Ee, İnşallah önümüzdeki haftalarda yine farklı videolarda bir araya geliriz. Ancak e, temennim en kısa zamanda e, birlikte olmamız, en kısa zamanda okulumuzda, bahçede, sokaklarda e, yeniden rahatça, e, endişe duymadan e, bulunabilmemiz. Sizlerin hepinizi çok seviyorum ve e, kendinize çok dikkat etmenizi, iyi bakmanızı ve evde kalmanızı istiyorum. Hoşça kalın.